Selamun aleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'nda bugün bizim kekliklerimiz var biliyorsunuz. Bayağı oldu keklikleri göstermeyeli. Dedim bir keklikleri göstereyim. Elimde de bir tane domates var. Kekliklere bugün şöyle bir domates vereceğim. Önlerine koyacağım. Biraz ürkekler ama belki yerseler de yerler. Şimdi keklik beslerken bu kafesi kekliklere atamıştık. Tabi ilerleyen süreçlerde daha büyük kafesler elde etmeyi düşünüyoruz açıkçası. Ve onları da oraya almayı düşünüyorum. Biraz böyle seri olsun istiyorum kafesler. Çok parçalı bizim kafeslerimiz şu an. Şöyle açalım şurayı. Şimdi hem burada bir kilit sistemimiz var, hem de alt tarafta bir kilit sistemimiz var. İki tane kilit sisteminin amacı dışarıdan içeri bir şey giremesin diye. Yani farelerden koruyabilmek için elimizden geleni yaptık. Kekliklerimiz de burada çok şükür. Kekliklere şimdi bir tane domates vereceğim. Çok da uysal değiller. Umarım pırlamaz. Pırlarsa da pony yakalar. Şöyle domatesi koyacağım. Şunu da şöyle ayıracağım. Umarım yersiniz. Bu arada çok güzel hayvanlar. Keklikleri çok sevdik. Yaz sezonunda şu an daha ötmüyorlar da yazın çok güzel ötüyordular. Vallahi mutlu oluyorduk. İzleyip izleyip sabah sabah kalkıp onları dinleyerek mutlu oluyorduk. İnşallah bu yıl yumurta salarlar da güzel bir yumurta çıkımından civciv alabiliriz diye umut ediyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Keklik, kınalı keklik besliyorum. Beyaz keklik veya da farklı keklik cinslerde yine ilerleyen zamanlarda belki yerimiz olursa beslemeyi düşünüyorum ama şimdilik sözümüzde durduk. Harikalar Diyarı'na keklik getirdik. Sıradaki hayvanları da yine sizlerle ilerleyen süreçte de tabii ki paylaşacağız. Şimdilik kekliklerimizle idare edin. Onlara bir tane domates verdim. Hiç yemeye niyetleri yok gibi. Kekliklerimiz için 3 tane burada ayrı ayrı bölme var da bu tarafa kesinlikle yuva yapmaz keklik. Çünkü kendine güvende hissetmesi lazım. Muhtemelen o katlardan veya da aşağıdaki katlardan birkaçına yuva yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden şöyle görün içeriği tasarladığımız şekilde. Yuvayı kendileri oluşturuyor bu arada. Belki oluşturup kurt bile düşebilirler. Ortam keklikler için çok güzel. Yüksek alanı sevdikleri için ister aşağı iniyorlar ister yukarı çıkıyorlar. Güneşli günlerde aşağı inip burada eşinip burada güneşlendiklerini birçok kez denk geldim ve şahit oldum. Üst tarafta da genelde günü geçiriyorlar. Milleti izlerler cızlı cızlı. Şimdi bakalım kışı nasıl atlatacağız diye umut ediyorum ve merak ediyorum. Bakalım kışı nasıl güzel atlatabilecek miyiz? Bu arada güzel bir şekilde taş falan da veriyoruz onlara. Her şeyleri tıkırında. Yemleri, memleri, suları, otları, taşı taşı, tarağı. <laughs> Tahtadan, ahşaptan güzel doğal bir alan oluşturmaya çalıştık. Kendileri de şu an gördüğünüz gibi çok mutlular. Anda yavaştan sesli çıkartıyorlar. Şu üstteki herhalde ki erkek olabilir. Aynen erkeğe benziyor. Kafası biraz daha keskin. Şu alttaki daha güzel dişi.
Hadi öt öt kızım, öt oğlum. Şimdi ilk geldikleri zaman aşırı ürkektiler de artık o kadar ürkek değiller. Açıp böyle bakın elimi sokup yakinen çekim yapabiliyorum. Daha önce böyle elimi sokup yakinen keklikleri çekemiyordum. Keklik kümesi başlığı altında bu videoyu paylaşacağım inşallah. Keklik kümesimiz böyle bu arada. Eğer siz de düşünürseniz beslemeye. Metresi de bir şey değil. Yani 1 metreye herhalde ki 30 santim falan şöyle. Şöyle 1 metre burada 30 santim olabilir. Yüksekliği de yine bir küsür metre olabilir işte. 1.30 olabilir falan. Öyle düşünüyorum şu an. Göz kararı değilim. Gayet yeterli. Burada 5 tane, 4 tane, ya 10 tane de keklik bakarsınız da bu hayvanların refahı ve böyle mutlu olabilmeleri için bu kadar yeterli yani. 2 tane buraya çok bile bence. En fazla 4 olabilir burada belki. İkisi de birbiriyle çok mutlu. Şimdi onlara bir domates getirdim. Umarım yersiniz. Ben ne diyeyim ki size? Kekliklerim benim. Aynen benim canlarım bak. Çok güzel bir domates getirdim size. Al. <laughs> Tamam, şuraya bırakayım. Siz burada bunu yersiniz umarım diye umut ediyorum. Burada da yemleri var zaten. Öt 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 öt. Çok güzel ötüyorlar. Kınalı kekliklerimizin kümes dizaynında herhangi bir destek vermiyoruz. Herhangi bir vitamin, mineral hiçbir şey vermiyorum. Tamamen doğal. Birkaç aydır buradalar. Herhangi bir hastalıkla görmedik. Çok şükür daha da görmeyiz diye umut ediyorum. Sadece sizlere diyebileceğim tek şey, kesinlikle tavuklarla karıştırmayın keklikleri. Çünkü keklikler tavuklara karıştığı zaman maalesef hasta olup ölüyorlar. Haberiniz olsun. Onu da burada demiş olalım. Maşallah. Bunlarla çok fazla video çekemiyorum maalesef. Daha sonra bir çekeriz inşallah. Bugün böyle kekliklerimi gösterdim. Keklik beslemek isteyen arkadaşlar tabii ki besleyebilirler. Evde keklik bakabilirsiniz. Dışarıda keklik bakabilirsiniz. Balkonda keklik bakabilirsiniz. Bunlara bakarken sadece dikkat etmeniz gereken şeylere daha çok önem verin. Yakında zaten videolar gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Diğer güzel videolarda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Domatessiz yiyin kardeş.